AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, Sivrice ilçesinde incelemelerde bulundu. Demirbağ ve beraberindeki heyet muhtarlar ve vatandaşlarla bir araya gelerek sorun ve talepleri dinledi. AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, Elazığ'da muhtarlarla bir araya geldi. Ziyaretler kapsamında öncelikle Elazığ Muhtarlar Derneği'ne bağlı Merkez Mahalle Muhtarları ile istişare toplantısına katılan Demirbağ, ardından Sivrice Elmasuyu Köyü Bermaz Bölgesi muhtarlarını ziyaret etti. Daha sonra tekrar merkeze dönerek farklı mahalle muhtarları ile de bir araya geldi. Gerçekleştirilen toplantılara İl Genel Meclisi Başkanı İbrahim Şerbet, İl Özel İdare Genel Sekreteri Ali Şiş, AK Parti Sivrice İlçe Başkanı Cemal Babür, Fırat Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Abdülvahap Yoğunlu, İl Milli Eğitim Müdürü Feyzi Gürtürk, Elazığ Muhtarlar Dayanışma Derneği Başkanı Murat Gülbasan, Elazığ Muhtarlar Derneği Başkanı Ahmet Gül, muhtarlar ve vatandaşlar katıldı. Demirbağ'ın sabah saatlerinde ilk durağı TH toplantı salonunda Merkez Mahalle Muhtarları oldu. Demirbağ burada muhtarlardan bilgi alarak istişarelerde bulundu. Demirbağ daha sonra Sivrice'ye geçti. Burada Elmasuyu Köyü Bermaz bölgesi muhtarlarıyla bir araya gelen Demirbağ ve beraberindeki heyet, vatandaşların, muhtarların sorun ve taleplerini dinledi.
Ancak o şekilde tamamlayalım. Olur hayal.
Ziyaretleri sonrası değerlendirmelerde bulunan Demirbağ, gerekli notları aldıklarını ifade ederken bu yıl ve gelecek yıl içerisinde çalışmaların yapılacağını söyledi.
Şimdi de bütün muhtarlarımızı dinledik. Müdür arkadaşlarımız, yetkili arkadaşlarımız da olabilecek konularda notlarını aldılar. Ama bu sene tabii asfalt programı yok. Dolayısıyla talepler bu sene değil de gelecek sene imkanımız olursa yaparız. Ama onun dışında kendi imkanlarımız ölçüsünde yapabileceğimiz konularda arkadaşlarımız biz de not aldık, takipçisi olacağız.
Demirbağ ve beraberinde bulunan heyet daha sonra tekrar merkeze dönerek Elazığ Merkez Muhtarlarıyla bir araya geldi. Muhtarlardan depremle ilgili ve sorumlu oldukları mahalleler hakkında bilgi alarak ilgili müdürlerle birlikte sorunların çözümü konusunda toplantı gerçekleştirdiklerini ifade etti.
Elazığ Merkez Mahalle muhtarlarımızla yine beraber bir aradayız. Onların da tabii gerek depremle ilgili gerek mahallelerle ilgili hem kafalarında soracağı sorular var hem bazı sorunlar var. İnşallah müdürlerimizle birlikte, bürokrat arkadaşlarımızla birlikte bu saatlerden itibaren beraber olmak suretiyle onların çözümü konusunda, onlara bir çözüm getirme konusunda bir beraberliğimiz olacak, bir toplantımız olacak.